MasterChef iki bin yirmi beşte dikkat çeken yarışmacılardan biri olan Burçak Seyis, otuz yedi yaşında ve Mersin'in Tarsus ilçesinden geliyor. sekiz yıl boyunca kendi işlettiği hamburgerci dükkanıyla mutfak tecrübesini pekiştiren Burçak, yemek yapmaya olan tutkusunu ekranlara taşıyarak izleyicilerin ilgisini kısa sürede çekmeyi başardı. Yarışmada sadece mutfaktaki becerileriyle değil, aynı zamanda duygusal yapısıyla da ön plana çıkıyor. Tabağından çıkan sürprizlerle gözyaşlarını tutamayan Burçak, ekran başındaki izleyicilerin gönlünde yer edinmeyi başardı. Zaman zaman jüri üyelerinden sert eleştiriler alsa da pes etmeyen duruşuyla takdir topluyor. Burçak'ın hayat hikayesi de en az yarışmadaki performansı kadar dikkat çekici. yedi yaşında bir oğlu olan Burçak, kısa süre önce boşanmasına rağmen eski eşiyle tekrar bir araya gelmiş ve yakında nikah masasına oturmayı planlıyor. Bu samimi ve içten yaşam öyküsü onunla izleyici arasında duygusal bir bağ kurulmasına sebep oldu. Ana kadroya doğrudan seçilemese de yedek yarışmacılar arasında yer alıyor ve hala ana kadroya girme şansını koruyor. Bölgesel lezzetlere olan ilgisiyle Tarsus mutfağından tarifler sunarak yarışmaya farklı bir tat katıyor. Mutfaktaki bilgisi, hayata bakışı ve sahici tavırlarıyla MasterChef'in unutulmaz isimlerinden biri olmaya aday.